Lan. Ay sahur oldu. Alarm. Ah. Of gideyim de herkesi uyandırayım ya. Sahur geldi. Ah. Ay uyanmak da çok zor. Zeynep. Zeynep kalk lan sahur. Sahur vakti geldi Zeynep. Aga kalk sahur lan sahur. Lan uyansana sahur geldi.
Kanka dur ya.
Ne demek dur sahur geldi. Ezan okunacak şimdi yemeyeceksin ha.
Ya yerim kanka, git sen ya, geliyorum.
Çabuk kalk.
5 dakika daha.
Çabuk kalk.
5 dakika.
Lan senin 5 dakikan 50 dakika olur bence.
Ay kanka gecenin körü bu ne enerji ya?
Kalk. Lan sahur lan.
<laughs> Tamam kalkıyorum.
Gecenin körü diyor ya sahura.
Gecenin körü zaten.
Kalk hadi.
Ay tamam git ya.
Kalk.
Kalktım bir sus ya.
Aferin sana. Şimdi ben Hiranur'u çağırmaya gidiyorum. Sen de masaya hazırla, tamam mı?
Ne? Ben tek başıma sofrayı mı hazırlayacağım? Ay kanka benim çok uykum var biliyor musun? Ben birazdan uyuyabilirim. <laughs>
Zeynep bak Hiranur'u uyandırıp geleceğim. Ben gelene kadar uyanmış ol, tamam mı?
Tamam gelene kadar uyanırım ya. Ben sofrayı hazırlamak istemiyorum, git.
Uyanmazsan görüşürüz ama.
Uyanırım uyanırım.
İnşallah. Ne? Ya Hiranur sen uyandın bir de jimnastiğe mi başladın?
Uyandım tabii ki de, ben sporcuyum.
Ya hadi kalk hadi gel iftar sahur. Sahur geç kalacak hadi yürü ya.
Ay.
Ezan okunacak şimdi, ezan okunacak hadi. Hadi.
Alican. Alican uyan Alican. Bak hiç istifini bozuyor mu? Alican kalk hadi oruç tutacağız.
Ne oldu ya?
Oyuç oyuç.
Oruç mu tutacağız?
Evet.
Az daha uyuyayım ya.
Ay, <laughs> az daha uyuma kalk hadi.
Az daha, az daha ya.
Hayır hayır gel gel.
Çok uykum var ya.
Ya benim de var ama kalktım işte zorla hadi. Ezan okunursa aç kalırsın, aç aç tutarsın.
Ya.
Evet.
Ay ben
Ben az tutamam ki ya.
O zaman hadi gel.
Geliyorum geliyorum.
Hadi gel gel. Ben gittim sen de gel.
Tamam sen git ben geliyorum hadi.
Arkadaşlar benim formumu korumam gerekiyor. O yüzden bunları yiyeceğim. Yani yeter herhalde ya. Bir de tatlı tatlı. Oh güzel güzel yerim ben şimdi.
Yani akşama kadar onlarla mı duracaksın? Ay ben bununla duracağım. Yani en azından birazcık daha yani. Ay.
Enes.
Hı.
Enes uyan da ye hadi Enes. Bu Alican nerede kaldı ya?
Kim?
Alican. Bir uyandırdın tamam dedi geliyorum dedi. Hala yatıyor. Bak bu da uyuyor. Kalk hadi kalk çabuk ye hadi.
Ay. İyiyim ya.
Vallahi istersen yemeden tut sen bilirsin.
Çok uykum var.
Enes uyumayı bırak git kapıyı aç hadi. Gece gece kim geldi ya?
Ne bileyim davulcu mudur ya?
Ne bileyim olabilir belki gelmiştir yani. Değil mi Zeynep?
Evet.
Yürü bakayım hadi dürbünden bak hemen açma gece gece. Ne oldu?
Aa, siyah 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 biri var.
Siyah siyah biri ne ya?
Ha, açayım mı?
Aç bari tane misafiri herhalde.
Wednesday falandır ya.
Olabilir. Aç bakayım. Anam bu ne ya? Kapkara. Gel hadi gel. Kimsin sen?
Ha.
Selam veriyor. Ay dışarısı çok mu soğuk?
E dışarıda mı kaldı? Ha, gel biz de sahur yapalım bari.
Üşümüş herhalde. Yüzünü gözünü her tarafını kapatmış ya. Şakacı da ha.
Hem şakacı hem karnı aç yazıktır ya.
Karnı acıkmış. Neyse gel hadi gel.
Hadi gel gel sahur yapalım.
Ha.
Sen önüne geç.
Gel gel.
Gel gel.
Acıktın madem otur bari tanrı misafiri. Ha yürü.
Kim acaba ya? Aa, çok acıkmış bak.
Herhalde tanrı misafiri Zeynep yani kapıya vurdu. Biz de aldık içeriye.
Bu kim ya?
Bilmiyorum yüzü gözükmüyor.
Aa! Onlar benim yalnız ha.
Ben veririm abi.
Enes'in zaten akşam çok yedi herhalde iştah kapandı.
Yazık çok acıkmış ya. Evet. Ne yapıyor bu? Dilini çıkarıyor.
Komik de.
Ya bunu niye içeri aldın? Yüzü gözü gözükmüyor ya.
Aa kapı gene çaldı. Bugün hayırdır?
Ve ben gidiyorum.
Sürekli kapı çalıyor. Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Ne yapıyorsun? Sen bakacaksın kapıya. Ha.
Ben bakacağım kapıya.
Neyse Zeynep bakacakmış. Yürü. Ay sen de git o zaman. Ha, hadi yürüyün bakalım. Ben de geleyim. Aç Zeynep aç. Aa polis bey.
Merhaba.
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 Bir şey soracaktım ben.
Buyurun. Gece gece.
Böyle kar maskeli birini gördünüz mü acaba?
Kar maskeli.
Hı hı.
Kar maskeli.
Kar maskeli siyah mı?
Evet, siyah kar maskeli.
Komple siyah mı giymiş biri?
Komple siyah hırkası var. Onu arıyoruz da şu an.
Kası var. Yani ben öyle birini görmedim.
Ha, görmediniz mi?
Görmedim, bize gelen olmadı.
Emin misiniz?
Eminiz.
Neyse ben
Yani görmedik.
Görmedik galiba.
Tamam. Görüşürüz.
diğer binalara bakayım.
Tamam siz diğer binalara bakın sonra gelin buraya.
Buraya geri gelin lütfen.
Buraya geri gelin. Hadi görüşürüz.
Ha tamam.
Öyle kapıya vuruyor. Neyse geç geç. Geç hadi geç. Ya polis bey.
Ha.
Burada yok siz gidin sonra gelin.
Emin misiniz?
Eminim sonra gel.
Sanki sesler duydum.
Evet evet sonra gel sen.
Git artık polis.
Hadi hadi.
Şuna da git deme.
Polis beyciğim sonra bekliyoruz lütfen.
Pardon polis bey. Lütfen.
<gasps> Zeynep bu kim?
Ben demiştim ama ben dedim size değil mi?
Ay bu yoksa hırsız mı?
Ya ne yapacağız?
Polis arıyor.
Ha?
Bilmiyorum, yürüyün gidip saklanalım. Polise de işaret ettim ben anlasın diye.
Saklanalım mı?
Anlamadı anlamadı.
Ne yapıyor içeride?
Ya evi adama mı bırakacağız? Saklanalım diyorsun.
Saklanalım da polisi arayalım. Ne yapacağız ya?
E burası burada.
Ha, korkudan söyleyemedik.
Ha.
Nutkum tutuldu böyle kaldım.
Uykumuz tutuldu.
Bir polise baktım bir ona.
Kişileri yiyor.
Pişileri mi yiyor?
Evet.
<laughs> Rahatlığa bak ya, çıldıracağım.
Pilavımı
Tavuk pilavını da mı yiyor?
Muzla hurmam.
Ah, çabuk çabuk saklanalım, gidelim polisi arayalım çabuk.
Her şey. Yürü yürü tamam.
Hadi koş koş koş. Şş. Ay ne yapacağız ya? Enes hiç panik yok sende ha.
Ya ne yapayım?
Gayet rahatsın. O zaman git yakala at evden.
Ah. Bayılacağım aşağı.
Yani bir tek
Kapatın ya.
Ya benim uykum var benim.
erkek sen varsın.
Ben yapamam.
Ya beni geldi 10 dakika boyunca zorla uyandırdı.
Uyku diyor ya.
Şimdi benim uykum var diyor. Bir saniye.
Şş, şunu bir uyandırsana Zeynep.
Ay.
Ha, bir uyandırın şunu.
Ay. Ya bir dur ya.
Bir kendine gel.
Uyan.
Biraz uyuyayım biraz.
Aşağıda hırsız olduğunu idrak et.
Uyan. Uyandı.
Televizyonu götürürse ne yapacağız?
Daha yeni almıştık lan.
Televizyonlar da çok pahalı.
Evet.
Ne?
Laptopun.
Tabletim!
Bilgisayarın. Hepsi de yeni.
Allah.
Hepsi aşağıda.
Tabletim!
Hiranur. Telefon var mı burada?
Yok.
Telefonlar... Ha, bir an sandım ki aşağıda.
Aa, çok korkunç olurdu.
Cebimizde taşıyoruz her zaman.
Evet. Heh.
Polis arayın.
Ara.
Ara.
<laughs>
Kapıyı kilitlesenize.
Arıyorum.
Duymuyor ki, aşağıda yemek yiyor.
Allah geliyor.
Geliyor mu?
Ay, buraya geliyor.
Ay, emin misin?
Şaka.
Ay, bizi
Ya!
Komik mi lan?
kandırdı.
Komik mi?
Abi bir bakalım. Belki geliyordur yani.
Belki de geliyordur yani, buna ne yapıyor diye peşimizden gelebilir mi?
Ya biz en son polisi arayacaktık.
Enes.
<laughs> Kapıya vurdu.
Aç bakayım. Açma.
Açamam açamam.
<laughs> Bak ya.
Tıklatıyor lan kapıya.
<coughs> Kaldık burada, sıkıştık hepimiz aynı yerde.
Ne yapacağız ya? Burada yokuz.
Kapıyı kırsaydı bari. Polis arayın dedim ya.
Arasana Zeynep.
Ha arıyorduk değil mi?
Evet, 155 polis imdat.
Hayır 112.
112.
112 mi oldu?
Oo.
Yok lan 911.
Allah Allah, beynim error verdi.
Ambulans çağıracağım, az kaldı.
155 155 155.
Ha.
Alo.
153 müydü yoksa?
Ay.
E tamam pardon.
155.
Polis bey. Az önce bizim eve geldiniz. Biz sizi işaret ettik. Siz anlamadınız da evde hırsız var. Aradığınız adam burada.
Korkudan söyleyemedik.
Ya aslında işaret ettik ama siz anlamadınız yani.
Çıkıp gitti ya.
Tamam bekliyoruz, çabuk gelin.
Hayır, burnumuzun dibinde dikilen adama nasıl burada diyeceğiz?
Bak. Şöyle bir ona süzdüm, bir ona süzdüm.
Ay, içim şişti. Ne yapalım ya? Bir yol bulmamız lazım.
Biliyorsun şimdi açacak kapıyı girecek içeri.
Burada yokum.
Aa, ne oluyor ya? Hala hala bir şey ne ya? Aşağıda kimse de yok. Kapıya vuruyorlar, birileri bağırıyor ya. Ne yaparlar ki acaba? Aa, bu da kim ya? Kafasında siyah bir şey var. Aa, korktum ben şimdi ya. Ne yapsam ki acaba? Ha?
Ay bayağıdır burada böyle bekliyoruz Enes.
Evet.
Hadi Zeynep.
Efendim.
Gitmiştir bence artık, ses soluk yok, kapı mapı vurmuyor.
Aç bakalım.
Olabilir.
Hadi aç aç. Ya hero ya mero. <laughs>
Ne?
Ha gitmiş.
Aa.
Kalk kalk.
Hadi gidelim.
Alican nerede acaba? Belki Alican belki
Alican neredesin?
Alican.
onu evden yollamış olabilir.
Alican yapar ha.
Vallahi yapabilir.
O yapar.
Hadi yürüyün aşağı gidelim.
Gidelim.
Ezan okunacak, sahur yapamadık.
Of evet ya, daha yiyemedim bile.
Yürü yürü.
Aa, orada. Ne yapacağım ben şimdi ya? Yine o kafasına vursam da bayılsam düşse oluyor ya. Şuna bak, şuna şuna şuna. Arkadaşlarıma bir şeyler yapacak galiba. Plan yapıyor. Neyine vuracağım acaba ya? Ha? Geri gidiyorum, korktum galiba ben ya. Ay, şurada bir şey vardı ya. Aa, bunun üstüne salayım. Kış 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 diyeyim böyle. Hav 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 hav. <laughs> Kendim güldüm ya. <laughs> Hav hav hav. Tut oğlum tut. Tut şu sizi bacağına bacağına. <laughs> Neyse bundan kafasına vurayım ben bunu ya. Belki bayılır. Deneyeceğim ben, deneyeceğim bunu. Kafasına kafasına vuracağım. Gidiyorum işte. Al sana al. Oh be, nasıl yıktım ama. Vurdum vurdum kafasına, yıktım oraya. Oh oh oh. Hemen gideyim arkadaşlarıma söyleyeyim de polis gelsin alsın bunu götürsün bu ya. Bu ne burada yatıyor, Zeynep'in yatağına yatmış bir de ya. Gideyim Zeynep'e söyleyeyim, polis arasın. Gidiyorum.
Ya çocuklar, yukarıdan bir sesler geliyor.
Efendim.
Sesler geliyor evet.
Evet.
Ha, Alican bu işi kesin başarmıştır.
Bence de ya, bakalım mı?
Bakalım mı?
Önden gitsin Enes.
Gelin bakalım mı?
Enes sen önden git o zaman.
Hadi gidiyorum, hemen gidiyorum.
İyi hadi gel.
Hadi.
Yürü.
Tırın, tırın, tırın.
Çocuklar, çocuklar.
Aa Alican.
Alican.
Cinali.
Bak Hiranur, çok kızıyorum sana ha. Bunlar söyleme artık, sen söylemeye başladın ya. Nedir cinali, nedir ya cinali cinali. Vallahi köpeğimin üstüne salarım ha. Ben bunlar ne yaptım sen biliyor musun? Siz biliyor musunuz Zeynep, sen biliyor musun? Bilmiyorsun değil mi?
Bilmiyorum.
Bilmiyor. Vurdum kafasına, vurdum kafasına, yıkıldı kaldı orada. Senin yatağında yatıyor mi de.
Benim mi? Ne? Bir de benim Tam da yapmış, gördün mü?
Alican hırsızı dermiş.
Yenmiş mi?
Gelmiş diyecektim, pardon.
Hey, yenmiş, evet yenmiş.
Evet, yenmiş yenmiş.
Aferin Alican ya, biz senin yapacağını gerçi biliyorduk da keşke başka yerde yapsaydın. Niye benim yatağım ya?
O senin yatağda yatmış.
Ha, ya sen niye böyle konuşuyorsun ya?
<laughs>
Allah Allah.
Seni yatağında yatmış.
Alican'dan alışkanlık oldu.
Of.
Alican, hırsızı hallettin mi?
Efendim? Evet.
Ha.
Bam bam bam.
Öyle mi yaptın?
Kafasına kafasına vurdum.
İyi yaptın, aferin sana.
Dev gibiydi ama yıkıldı yine de.
<laughs> Yerim seni ya. Alican o zaman gidelim onu polise verelim, alsın götürsün yani.
Bana ne, ben gitmem sizin.
Gelmeyeceksin mi?
Yok, beni görürse şimdi. Gördüm onu ya. <laughs>
<laughs> Dövdün diye korkuyorsun değil mi?
Evet, Habeşi'den vurdum böyle kafasına kafasına. Dan dan. Şimdi beni görürse bana saldırma. <laughs> Dedi değil mi?
Aferin sana Alican. İyi ki sahura geç kalktın.
Değil mi ya?
Evet.
Ya biraz daha uyusaydım daha iyiydi aslında ama işte uyutmadınız ya. Neyse ezan okunacak hadi ya.
Hadi hadi tamam gel gel gel.
Hadi şunu halledin, ne yapacaksınız ya?
Tamam sen gel. Hemen biz polis arayalım alsın götürsün.
Beni görüşmeyeceğim, ben görmesin beni, görmesin.
Tamam seni görmesin sen git yemeğini ye, yürü.
Tamam ben gidiyorum, gidiyorum. Ha.
Ha git hadi. Aç Zeynep aç. Ay polis bey hoş geldin.
Merhaba.
Geldim.
Az önce sana git dedik ama
Evet.
Aslında burada.
yanlışlıkla aslında burada.
Nerede?
Yukarıda.
Yukarıda mı?
Benim yatağımda.
Alican onu bayıltmış.
Siz bana bırakın. Alican kim ya?
Neyse sen git hadi git.
Ha.
Tanımazsın hadi be.
Siz bana bırakın.
Tam bırakıyoruz biz gelmiyoruz.
O iş bende.
Görmek istemiyorum.
Ben de görmek istemiyorum.
Siz sahurunuzu yapın.
Tamam.
Hadi.
İyilik yaptık evimize aldık hırsız çıktı.
Eyvallah. Ben size dedim ama tipine hayır yok dedim. Siz beni dinlemediniz.
Bence de öyle her gördüğünüzde eve almamak gerekiyor. Bunu da öğrenmiş olduk.
Yani siz akıllısınız biraz.
Evet evet.
Ben akıllıyım.
Çok akıllıyız.
Evet.
Hadi git hadi git. Ha, ay polis bey aman aman dur. Düşmeden gidiver.
Uykum var da.
Ha tamam hadi. Ay Zeynep hadi gel.
Polis de gözü pişmanı.
<laughs>
Ben gelmedim.
Neyse gel gel karnımızı doyuralım hadi.
Hadi tamam. Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.